Her Tatlarin Lezzeti Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir hoşaf tarifi vereceğim. Hemen malzemelere geçelim arkadaşlar. Bir kase kuru üzüm, bir kase kuru kayısı, bir su bardağı toz şeker, damağınıza göre istersen 1,5 bardak da koyabilirsiniz. Bir çubuk tarçın. Ve ben 15 dakika suyun içine beklettim. Tekrar yıkayacağız. Süzgeçte yıkadıktan sonra ve kesmeye başlıyoruz. Ben ikiye kestim. İsterseniz siz dörtte de bölebilirsiniz. Ve tekrar kaselere aldık. Ve kaynamış tencerede 2 litre suyumuzu kaynattık. Ve kayısılarımızı ilave ettik. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. 5 dakika kaynattıktan sonra tekrar karıştırıyoruz. Bir çubuk tarçınımızı ilave ediyoruz. Çok güzel aroma veriyor. Siz denerseniz güzel olur damağınıza göre ve kuru üzümümüzü ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tekrardan. Kapağını kapatıyoruz ve tekrardan 2 dakika üzümümüzü kaynattıktan sonra karıştırıp toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Kapağını tekrar kapatıyoruz. 2 dakika tekrar kapattıktan sonra ve çok lezzetli bir hoşaf oldu arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Beni desteklemek için like tuşuna basınız. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.